doksan dokuz gece. Ormanda doksan dokuz gece bölüm üç başlamıştır. Arkadaşlar ben ben birazcık işim var. Ben gidiyorum. Tamam, bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ben de geleyim mi? Yok. Sadece etrafı keşfedeceğim. Tamam. Aha, birazcık uzaklaşayım evden. Hadi. Uzaklaştım. Gayet de uzak. Şimdi dur, iksir yapacaktım. Hadi şunu yapayım. Aha, kırmızı iksir. Elime alayım. Aha. Sonunda. Bu iksirin tadı lan. Bu iksir birazcık. Merhabalar. Oha, dönüşeceğim kostüm. Evet, ben senin dönüşeceğim kostümü. Pumpkin. Ben Muka. Aha Muka. Gir içime. Hmm, sana dönüşeceğim. Sen bana dönüşeceksin. Oo. Aha, işte oldu. Artık ben Muka'yım. Hadi Apple'ı çağırayım da gelsin. Apple. Apple. Aa, sen burada ne arıyorsun? Sen kimsin? Benim. Benim Pumpkin. Muka'ya dönüştüm. Ben de bundan sonra Muka değil. Oh. <laughs> Karşılaştığımız iyi oldu. Sana iksir yapacağım. Dur. Aha. Sana mavi iksir yaptım. Dönüştüğün, onu içtiğin an bir kişiye dönüşeceksin. Hadi içeyim. Bu iksir çok şeker sanki. Merhaba Hacı Bacı. Ben senin dönüşeceğin kişiyim. Ben Hacı Bacı. Aha. Aha, Hacı Bacı'ya dönüştüm. Oha, artık daha güçsüz. Korun mu geliyor? Hey, siz burada ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sana iksir verek mi? Yap iksir. Sarı iksir yaptık. Sen bunu içtiğin an bir kişiye dönüşeceksin. Cidden mi? Biraz güçlü olacaksın. O iyi o zaman.
Bunun tadı çok ekşi sanki. Merhaba, ben Noob. Şimdi sana dönüş, sen bana dönüşeceksin. Of. Oha, cidden Noob'a dönüştüm. Teşekkürler. Hadi o zaman ben Melon'u çağırayım. Çağır. Ejderha meyvesini söyleme. Ona özel kostüm yok. Tamam. Melon. Melon. Ne oldu Noob? O Noob? Bundan sonra ben Noob'um. Korun yani. Gel. Ejderha meyvesi nerede? Uzak yerlerde. Karlı bölge. Heh, gel. Tamam, nereye gidiyoruz oğlum? Ben ben Apple. Ben de Pumpkin. Ben Mocha. Ben de Hacı Bacı. Ben de Noob. Sen şimdi Grit Melon'a değiştireceğiz. Ulan nasıl yani? Sana özel yeşil iksir var. Düzelttiniz değil mi? Evet. Al. Bunun tadı sanki çok ekşi. Aa, kendime gelebilmiyorum. Oh, bunun tadı çok karpuzlu lan. Oh. Merhaba. Ben sen dönüşeceksin. Ben Ben Glitch. Ben Glitch Melon ben Lon. Sen bana dönüşeceksin. Sen bana dönüşeceksin. Ama az sabır şimdi.
Neredeyim lan ben? Lan. Hiçbir şey dövüşmedim. Asabileşince dövüşeceksin. Ah, bu kötü oldu. Neden asabileşince? Neden asabileşince? Şimdi dövüştün işte. Oğlum sen nasıl deli bir şeysin? Ben mi deliyim? Neyse nerede kalmıştı? Lan sen kendine dövüş. Neyse nerede kalmıştık? Gidelim eve. Tamam. Oğlum burası çok soğuk. Kutup ayıları sabahtan beri kaçıyorum kutup ayılarından. Oh. Sabahtan beri her yeri keşfediyorum. Oh! Uçuyorum artık ya. Bir tane kask yapsam iyi olacak. Dur şurada bitiyor. Lan uçuyorum artık. Oha. Lan kutup ayısı mı o? Hayır. Daha da kötüsü. Mamut. Ee, mamut. Hmm. Lan. Oğlum ben sana hiçbir şey yapmadım. Sen kutup ayıları gibi değilsin. Hmm, o. Bu duyuyor sanırsam gitti. Oha. Umarım kutup ayısı olmaz. Hayır, kutup ayısı. Şu anda kaç eve. Kaç kaç kaç. Hayır, kaç. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölürsem kötü olur. Hayır, kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Hoppa, fake. Fake attım. Kurtuldum. Gideyim biraz sık keşif yapayım ya. Artık yürüyebilmiyorum. Oh be, sonunda ev. Aç kapıyı. Oh be, sonunda ev. Aha sandık. Oh be, evde sandık da varsa iyi. Şömine de var. Dur şu baltayla kırmalıyım ya. Of, o kötü. Dur, iyi baltam vardı. Al şunu. Ulan elim. Neyse. Tır, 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 tır. Aha. Sandık. Şimdi at. Oğlum. Kış baltası çıktı. İyi. Kış baltası çıktı iyi ha. Neyse eve gideyim. Soğuk oldu. Oh be, sonunda eve geldim. Evim evim güzel evim. Oo, selamun aleyküm be. İyi de selam da bunlar kim oğlum? He, sana tanıştırayım. Bu Hacı Vacı, bu Noob, bu da Muka. Geldik biz. Bunlar aslında Hacı Vacı, Hacı Vacı, Apple, Noob, Noob, Korum, Muka ise Pumpkin. Bana bir şey bulamadınız mı? Görmüyor musun? Bende de hiç, bende de hiçbir şey yok. Of, tamam. Akşam oluyordu zaten. Oh be, akşam oldu. Hayır. Lan, geyik. Geyik geldi oğlum. Geyik geldi ya. Akşam vakti. Hayır ya, geyik. Res. Ha. Q R S Q Canım azaldı. Hayır. Lan bu geyik nerede? Aa, geyik. Aa. Gitti geyik. Neyse. Ulan. Ulan. Bugün anca ben işledim ha. Siz hiçbir şey yapmadınız. Doğru. Bugün ne yapak? İşte günümüz böyle geçti. Bakın bende ne var? Buz baltası. Oğlum nereden buluyorsun böyle şeyleri? Etrafı keşfederek buluyorum işte. Vallahi kafanızı kesiririm ha. Oh. Lan bana vurdun yanlışlıkla. Neyse. Oğlum sen, bence sen oduncu ol. Hı. Ben etrafı keşfeden olayım. Biz ne yapacağız o zaman? Doğru. O da doğru. Ama şu anda ejderha meyvesi bana bak. Ne oldu? Damn. Oh! Lan ne yapıyorsun sen? Gel lan buraya. Oh. Bunu yapmasaydım durmazdım. Oğlum sen kimsin lan? Gel buraya. Oğlum şükür şükür yapma ha. Dur. İyileşeyim biraz. Vay şerefsiz. Ulan şekil şükür yapma ha. Lan. Oh. Oh. Lan. Şerefsiz. Ulan savaşı da başladınız. Dur dur dur. Savaşı durdurun. Savaş olmaz hain.
Savaş olmaz. Lan durun harbi lan. Hayırdır oğlum, durun durun durun. Uçuyoruz. Öldü. Öldü. Lan evde bandaj yok. Ben ne yapayım? Robux versin. Robux'u vardı zaten. Ulan oyuna Robux veriyorum. Bu son Robux'umdu ama oyuna Robux verdim. Ulan şerefsiz. Oyuna Robux verdim senin için. Bu son Robux'umdu. Bandaj yoktu evde zaten. Çekil önüme. Çekilmezsem ne yaparsın? Ulan senin yüzünü görmek istemiyorum. Çekil. Arkama gel. Çekil önümden. Çekilmezsen ne yaparsın? Anam anam. Oh. Dur, canım öz özüne dolacaktı. Lan. Gördün mü çekinmesini? Ah. Lan. Ulan sabah oldu. <coughs> Bir gün görüşeceğiz oğlum seninle. O zaman değil yalvaracaksın, gözümün önünde yalvaracaksın ki yapma. O zaman görüşeceğiz seninle. Can kardeşim, can kardeşim ben on dur artık. Tamam. Delikanlıysan iki ve bir versus bire gelirsin. Ol bunlar olmalı. Bir gün senin önünde yalvaracak mıyım? Heh, çok güldüm. Sen benim gözümün önünde yalvaracaksın. Arkadaşlar bölüm üç bitti. Ormanda doksan dokuz gece bölüm üç bitmiştir.